Arşiv kaydı G8. Doggerland. Bir zamanlar geniş ormanlı ovalar, nehirler ve insan sesleriyle dolu olan, ancak deniz tarafından yavaşça silinip giden bir dünyanın adıydı. Doggerland, nehirlerin, ormanların ve çayırlıkların buluştuğu, Kuzey Denizi'nin kalbinde uzanan geniş bir kara köprüsüydü. İnsanlar mevsimlere göre yer değiştiren küçük kamplarda yaşar, toprağın ve suyun verdiğini dikkatle kullanırlardı. Sabah sisinin içinden yükselen kuş sesleri, avcılar için hem zamanın hem de yönün sessiz işaretleriydi. Ormanın kıyısında Eira ve babası taze geyik izlerini okur, sessizce toprağın anlattığını takip ederdi. Kampta dumanın üzerine asılan balıklar ve et şeritleri, yaklaşan soğuk günlere karşı ailenin sigortasıydı. Sığ bataklıklarda sökülen kökler, insanlarla bu toprak arasında süren eski bir anlaşmanın parçasıydı. İlkbahar taşkınlarının bıraktığı küçük gölcükler, çocukların çamur ve suyla oyun kurduğu kısa ömürlü bir dünyaydı. Çocuklar nehrin sığ kolunda taş sektirir, kahkahaları su halkalarıyla birlikte uzağa yayılırdı. Tepelerin üzerinden geçen göçmen kuş sürüleri, gökyüzüne çizdikleri V şekilleriyle mevsimlerin değişimini haber verirdi. Geceleri Eira, düz bir taşın üstüne yıldız desenleri çizerken, gök kubbe ona ikinci bir harita sunardı. Akşamları altın ışık kampın üstüne yayılır. Doggerland bütünüyle huzurlu bir yuva gibi görünürdü. Ama kimse bu huzurlu resmin çok yavaş yaklaşan bir değişimin sessiz perdesi olduğunu fark etmiyordu. Deniz önce uzaktaki ufukta kabarıp geri çekilen ağır bir nefes gibi davrandı. Nehirler alışılmadık biçimde yükseldi. Taşkınlar önce bereketli, sonra tedirgin edici görünmeye başladı. Toprak, suya doymuş bir sünger gibi ağırlaştı. Bataklıklar genişledi. Eski geçiş yolları kayboldu. Eira'nın bildiği patikalar bir sabah yerini, ayak izlerini silen parlak su yüzeylerine bıraktı. İnsanlar artık toprağın değil, gökyüzünün de değişmeye başladığını yavaş yavaş fark ediyordu. Fırtınalar rüzgarla yağmuru birleştirip göğü tek parça gri bir levhaya çevirdi. Dalgalar her vuruşta biraz daha ilerledi. Deniz, kampın kenarına birkaç adım daha yaklaştı. Balıkçılık için kullanılan sığ koylar, kısa sürede sert akıntıların ve kırılan dalgaların tehdidi altına girdi. İnsanlar evlerinin etrafına daha yüksek odun yığınları, daha yukarıda yeni barınaklar kurmaya başladı. Bir zamanların güvenli taşkın ovaları, gökyüzü açıldığında bile suyu geri vermeyen kalıcı göller oldu.
Av hayvanları daha kuru ve yüksek alanlara çekilince avcılar da daha uzun ve riskli yolculuklara zorlandı. Sonunda bazı günler deniz sadece uzaktaki bir tehdit değildi. Çadırların önüne kadar gelen gerçek bir duvar haline geldi. Kamp ateşlerinin yeri bile suya yenilmemek için mevsimden mevsime daha yüksek tepelere taşındı.
Zaman ilerledikçe Doggerland'ın sesleri sustu ve geriye sadece dalgaların üstünde dolaşan rüzgar kaldı.
Nehirlerin yönü, kıyı çizgisi ve denizin sesi bir insan ömrüne sığmayacak kadar hızlı değişti. Eira ve ailesi geride bıraktıklarını son kez gördüklerini bilmeden daha yüksek topraklara doğru yola çıktı.
Onların ardından geriye sadece yavaşça yükselen sular ve sessizleşen kıyılar kaldı. Yüzyıllar sonra deniz yükselip tüm izleri örttüğünde Doggerland insanların hatıralarından da silinmişti.
Bugün Kuzey Denizi'nin tabanını tarayan haritalar, bir zamanlar Doggerland olan kayıp kıtayı renkli gölgeler halinde yeniden ortaya çıkarıyor. Bir müze vitrininin içinde denizden çıkarılmış taş aletler ve kemik zıpkınlar o eski hayatın sessiz tanıkları olarak sergileniyor. Bu sayede Doggerland, insanların hafızasında ve bilimin ışığında yeniden görünür olmaya devam ediyor.